Merhaba millet, ben Bora.
Ben Deniz. Bugün otomatik maden sistemlerini tanıtacağız.
Otomatik maden sistemi part 2'yi anlatmaya çalışacağım. Çünkü part 1'de deniz yoktu, part 2'de deniz var. Evet, şöyle. Jenerik bir başlangıç olsun dedi de Deniz. Artık saat şu anda 6'ya geldi. Sabah 6'ya geldi.
<laughs>
Uykusuzuz. Artık siz yani ona göre değerlendirirsiniz. Ve yan tarafta da bundan hemen sonra çekeceğimiz otomatik maden işleme sistemi var. Bu kadar solar panel olduğunu aldanmayın. Bu kadar lazım olmayacaktır.
Hiçbir zaman bu kadar lazım olmayacaktır. Benim abartmamdır.
Aynen. Aynen. Evet, bugün bir önceki videomuzda size Quarry'yi tanıtmıştık ki şurada da kullandık. Bir dahaki videomuzda onunla birlikte işleme sistemini anlatacağız. Bu sefer daha basit olan sistem Turtle'ı anlatacağım. Çok
Kullanımı kolay, maliyetsiz.
maliyetsiz. Hemen bakalım nasıl yapılıyor. Bakın, bir adet turtle, bir adet elmas kazmayla yapılıyor bu. Şu şekilde. Daha sonra turtle'da 3, 4, 5, 6, 7 tane demirle yapılıyor. 7 tane demir ve bir chest'le yapılıyor. Bir de computer gerekli tabi. Computer için de 7 tane taş, bir tane kızıl taş, bir tane ince cam.
Çok kolay.
Çok iyi. Evet, bu kadar gayet iyi.
Bir de şu bilgisayar kullanmayı da, yani bunu kullanmak bilgisayar kullanmakla aynı Minecraft'ta.
Aynen,
Yani Computercraft'ın eklediği bir şey.
biraz kod yeteneğiniz olması lazım. Ama bunda kod yeteneği kullanmayacaksınız. Şu elimde yani göstereceğim olan şeyde.
Affedersiniz ama biz hiçbir şey bilmiyoruz, ciddiyim. Biz sadece excavate biliyoruz.
Yo, ben az çok daha biliyorum kanka.
Ben <laughs> bilmiyorum.
Aa, Creeper, bir dakika şunu yok edeyim. Creeper abi. Gel.
Ya çak Nano Saber'la kafasına.
Yok bende Nano Saber. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bunu böyle koyuyoruz mesela. Maliyetsiz bir şey, ufacık animasyonu var. Tabii ki de genelde Turtle'ların çalışma mantığı olan buna da yakıt lazım. Her şey gibi. Buna biraz coal koyacağız. Deniz, biraz coal koyar mısın? Bir stack koy mesela.
Tamam, hemen alayım coal.
Fazla koymanıza gerek yok. Çünkü bu zaten aşağı doğru kazdıkça kendine coal bulacaktır. Onları yakıt olarak kullan.
Ya bir stack yeterli onun için.
Bir stack çok bile hatta. Bedrock'a inebilir bir stack'le. Ayrıca çok hoş özellikleri var. Ben tabii size göstereceğim. Bu arada ben şeylere giyeyim. Quantum suit'lerimi giyeyim. <laughs> Sen de giy istersen. Koydum mu abi? Evet, bir stack şey koyduk. Bu şekilde bir kod penceresi var. Burada iki sayfa kod yazmanıza gerek yok tabii ki de.
Bu arada bunları kodlama dilleri Computercraft'ın C ailesi kullanır ya da PHP kullanır gibi bir şey.
Aynısı.
Yani biliyorsanız pek sıkıntı çekmezsiniz az ders izleyerek. Neyse. Kaz komutu olan excavate'yi kullanıyoruz.
Evet.
Deniz mikrofonla oynama abi.
Diyelim. Tamam.
Excavate kullanıyoruz. Excavate boşluk bırakıyoruz ve buraya bir rakam yazacağız. Bu yazacağımız rakam mesela 5 olursa bu alet 5'e 5'lik bir alanı kazacak. Böyle de bir akıllı aletimiz var, belirleyebiliyoruz. Mesela ben bunu 3 yapacağım şimdilik. 3'e 3'lük bir alanı kazacak. Yani toplamda 9 blok genişliğinde aşağı doğru inecek. Evet, enterladığım zaman excavate diyor ve kazacağı alanları belirliyor gördüğünüz gibi. Oraya da kaz. Evet. Ve girecektir.
Abi bu şeye benzedi ya.
Ne abi?
Aklıma şey geldi. WorldEdit geldi. Bir oradan bir şuradan.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu böyle bedrock'a kadar inecektir. Hatta önüne geçerseniz size bile vurabilir.
Gerçi bize işlemez.
Yani game modda olduğun için tabii işlemez. Çekil abi.
Çekil ya, işini yapsın.
Aynen. Evet, bunun dediğim gibi çok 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 güzel özellikleri de var.
Ve bir tane değil bu turtle.
Mesela ben bunun içini böyle gereksiz şeylerle doldurursam içi dolacaktır. Çıkacaktır. İçindeki itemları pörtletecektir.
<laughs> Pörtletme.
Gördüğünüz gibi pörtletiyor. Daha sonra boşaltıp içi aşağı inecektir. Ama tabii ki de yakıtını bırakmayacaktır. Böyle de zeki bir alet. Mesela ben tekrar doldurursam denizle dolduruyor bir yandan. Kafamı karıştırıyor. Tekrar çıkacak. Çekil Deniz abi. Deniz abi. <laughs> Deniz çekil abi.
Abi çıktı, boşaltıyor, geri dönüyor.
Evet, bu sefer kömürleri de boşaltacak. Çünkü tane tane ve onda yer kaplıyor. Yer kaplayan her şeyi bırakır. Bunun için sadece bir dakika abi.
Bir tane kömür bıraktı lan.
Aynen, bir dakika, bir anlatıyoruz şurada. Sadece en baştakini yakıt olarak kullanmaya çalışır bu alet. Şimdi gördüğünüz gibi yakıtı bitecek. Kömürü aldık, içindekini kullanıyor. Yakıtı bitince de yukarı çıkacaktır. Bakın şimdi. Bir içindeki yakıtı da bitirsin. Çünkü bir tane kömürü uzun süre kullanıyor. Çok masraflı bir alet değil.
720 lira maaşla çok rahat idare eder.
Ya abi dalga geçme ya şurada. Ciddi bir video çekiyoruz. Ben seni bundan sonraki videoda dalga geçerken göreyim hadi.
O biraz karışık bir olay.
Evet, şu anda siz bunu hızlandırılmış bir şekilde izleyin diye ben render'da şey edeceğim.
Evet, bitti yakıtı ve tekrar yukarı çıktı. Gördüğünüz gibi içindekileri tekrar pökürür ve bekler. Gördüğünüz gibi ben yakıt bekliyorum yazıyor. Waiting for fuel. Unloading items'ta da itemleri pökürüyorum diyor. Yani
Evet, ben ona çarçur koyarım. Al.
Türkçe'ye çevrilmişi değil, halkça'ya çevrilmişi bu. Tekrar inecektir item koyduğunuzda kazacaktır. Mesela size bir ince ayar, yani ince bir ayrıntı öğreteyim. Mesela buraya pipe yazacağım. Ve bulabilirsem
Bir de bu alet uçar.
obsidian pipe alacağım. Evet, bir de onu da göstereceğim. Mesela buraya akşam olmuş dedin, sabah yapsana.
Tamam.
Buraya da kristal chest koyarsam da şöyle koyayım da jigs dursun. Sonra da aşağıya inip gördüğünüz gibi mağara bulmuş.
Ben op değilim abi.
Tamam. Lan ya abi dur bir. Daha sonra senin ben hafızanı doldurursam şu anda benim kaçılmamı bekliyor. Kaçıldığım anda yukarı çıkacak. Evet, bir tane daha haznesi varmış. Çıkıyor yukarı arkadaşlar.
Yanlış yerden çıktı gerizekalı.
Çekil Deniz, doğru yere gelecektir. O başladığı yere gelir. İtemleri atacak. Tabi hepsini isabet ettiremiyor. Böyle de bir şeyi var. Rastgele attığı için.
Olsun o kadar ya, bilgisayar bu.
Evet, gördüğünüz gibi chest'e dolacak. Gayet mantıklı bence. Çok da iyi bir sistem.
Bu Obsidian Pipe'ın özelliği çeker.
İçine onu artık yeni bir mod tanıtımında anlatacağız. Evet, bu kadardı. Hemen şimdi bu videoyu çekeceğiz biz. Yaklaşık o da 5 saat ya da 6 saat arayla gelebilir. Çünkü onu belki 3-5 kere hata yapabiliriz çekerken.
Çok karışık bir şey ya.
Evet, ben Buğra.
Ben Deniz.
Bir
MMOBiz'i bir videoda daha beraberdik.
daha sonraki videolarda da beraber olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Adios.